Benim Noman. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber ne yapıyoruz? Bugün beraber arkadaşlar. Eğer Brawl Stars'ı kaybedersem gördüğünüz gibi 5 lira yırtıyorum. Şöyle bak 5 lira. Gelecek bu arada, sahte değil. Sanki 5 lira çoktu arkadaşlar. Neyse haydi geçelim. Arkadaşlar geldim bu arada. 5 lira çok değil ama ben yine de yırtıyorum.
Tactical positioning is key, everyone.
Şöyle ben dördüncü olamazsam arkadaşlar yırtıyorum. Kastıyor lan. Şöyle arkadaşlar hemen gidiyor. İnşallah dördüncü olur bu arada. Yırt yırt sıkıntılı şu an. Şöyle gidiyorum şu. Birisi var mı yok burada. Tamam okey. Burası okey. Dağılacağım bunu, hiç pusmayacağım. Çünkü ondan sonra bana pusal bebek falan derler. Hadi. Arkadaşlar kurtuldum. Arkadaşlar kurtuldum.
So good.
Arkadaşlar kurtuldum. Dördüncü oldum arkadaşlar. İstesem olamazdım. Arkadaşlar.
Time for a game-changing play.
Bu arada hiçbir kesinti falan yok. Hatta göstereceğim size, bakın. Hiçbir kesinti yok yani. Ay harita yok. Arkadaşlar. Gidiyorum, nerede savaş gününe gidip hiçbir kesinti yok. Bak Zafer 5. sıra diyor. Nasıl 5. sıra? İşte. Neyse arkadaşlar, yüklendiği zaman haber veririm ben size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 7. sıraya diyor. Öptüm bay gönlüm tay.